Evet, oylamamız kapandı. Hepsine bol şans diliyorum.
Gençler, gerçekten üçünüzü de tebrik ediyorum. Söyleyecek çok şey yok yani bu saatten sonra. Tebrikler ve üçünüz de yolu açık olsun inşallah.
Hepinizin ağzına sağlık. Ee, zor parçalar. Herkes üstesinden gelmeyi başardı. Hayırlısı olsun, güzeli olsun hepiniz için. Merakla bekliyorum sonuçları.
Arkadaşlar yüreğinize ve ağzınıza sağlık. Çok güzel performanslardı üçü de. Ben üçünü de çok beğendim.
Evet, oylamamız sonuçlandı ve karar anındayız. Bol şans diliyorum tüm yarışmacı arkadaşlarımıza. Ve finale adını taşıyan yarışmacımız Gökhan'ın takımından Ertuğrul oluyor.
Ertuğrul kaldı.
Ya Ertuğrul o kadar enteresan bir enerjisi vardı ki zaten o kadar hazır geldi ki ben e, sahnedeki şuradaki yaptığım performansı bu kadar beklemiyordum. Aşırı üstüne çıktın. Tebrikler ve senin için yeni bir hikaye başlıyor.
Çok teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Sağ olun tekrardan.
Ben üç performansa da bayıldım. Çok güzeldi. Ee, artık tabii e, bizim söyleyecek pek bir şeyimiz yok. Ee, yarı finale kalmış yarışmacılarsınız hepiniz. Ya bizi şaşırtmayacağınız da çok belli. Umarım yolunuz açık olsun. Ee, nasıl istiyorsanız bu kariyerde, bu yolculukta nasıl ilerlemek istiyorsanız böyle e, su gibi aksın akılsın inşallah. Elenmek de bir şeyin sonu gibi düşünmeyin. Daha yol uzun. Ee, üçünüz de bence harika söylediniz. Ben çok beğendim.
Burada her birinizin yapmış olduğu performans O Ses Türkiye e, listesinde senelerce kalıp seyredilebilecek performanslar içine giriyor. Buradaki en değerli olan şey kendi sıranız geldiğinde en güzel performansı buraya imzalamak. Yani burada çünkü eminim bütün arkadaşlarımız sizlerin performanslarını eminim çok beğenmişlerdir. Bizler de çok beğendik. Elenen arkadaşlar da çok iyilerdi. Ama bazen ağız tadı, kulak zevki farklı olabiliyor. Lütfen elenen kişiler kendinin yetersiz olduğunu düşünmesin. Çok güzel performanslardı. Önemli olan buraya çıkıp bu performansı yapmak, bu konseri vermek daha doğrusu. İyi şanslar diliyorum. Hayatınızda başarılar.
Hazırsanız artık oylamaların sonucuna bakabiliriz. Evet, eşit bir şekilde başladılar. O Ses Türkiye'de final koltuğuna oturacak yarışmacı kim olacak? Saniyeler içinde belli olacak. Eşitlik devam ediyor. on beş puana devam ediyorlar. Evet, O Ses Türkiye finaline adını yazdıracak yarışmacı kim olacak? yüzde yirmi beşle devam ediyorlar. Ve kazanan Gözde oluyor. Büyük finalde bu sahnede tekrar Hadise'nin takımından Gözde'yi göreceğiz.
Nasıl hak ettin kuzucum benim? Oo. Çok iyi, çok. Oy oy, yolun açık olsun canım benim. Mutluluktan coş. Evet.
Tebrik ederiz.
Gözde devam ediyorsun.
Çok güzel performans, evet.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl hissediyorsun? Çok ağladın.
Ah canım ya, ne oldu ona öyle?
Arkadaşlar bazılarınız belki unutmuş olabilir ama Gözde yıllar önce O Ses Çocuklara da katılmıştı.
Ya evet, evet, evet.
Yani şimdi yıllar sonra O Ses Türkiye'de şu aşamaya kadar gelip ve tekrar devam edebilmesi onun için tabii ki de çok büyük bir başarı ve sizlere de teşekkürler tabii.
Oradan oraya, oradan oraya <laughs> sürüklendik. Öncelikle ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Gerçekten etkileyici performanslardı. Naçizane Nehir, bugün de dupduru söyledin. Tıpkı ilk gün ne kadar etkilendiysem aynı o şekilde etkilendim. Umarım şarkıcılık kariyerim boyunca uzun süreceğini tahmin ediyorum. Bu duruluğunu yitirmezsin ve onu hep muhafaza etmek istersin. Rüzgar, senin sahne şovun. Oh boy! <laughs> Biz burada böyle bir neler oldu, ya neler yaşandı.
Estağfurullah.
Çağın zaten inlettin buraları. Ya Eyüp sen de, ya hepiniz gerçekten çok güzel akıttınız. Bakalım seyircimiz ne diyecek, merakla bekliyorum.
Evet, oylamamız hazır. Bol şans diyorum. Başarılar arkadaşlar. Büyük finale adım atan kişi Beyaz'ın takımından Nehir oluyor.
Aa! İnanılmaz! O çok sevindim ya.
Fıstık. Ya çok tebrikler sana. Aa.
Arkadaşlar çok iyi performanslar işte bu o kadar şu anda böyle bu kadar iyi yarışmacıların işte bir şekilde biri biraz daha aldı mı geçiyor.
Evet. Hakikaten.
Çok iyiydiniz hepiniz ama seni kutluyoruz. Başarılar diliyorum hepinize. Hayırlar olsun. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Seyircilerimize de çok teşekkür ederim.
Görüşeceğiz.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Bay bay.
Ben çok heyecan yaptım, kusura bakmayın. Ya benim için çok farklı bir deneyim. Ben on altı yaşındayım ve hani ilk defa böyle bir deneyimi, hani üçüncü defa daha doğrusu e, şey yapıyorum. Ve çok yetenekli insanlar, çok harika insanlar. Yani çok teşekkür ederim gerçekten. İyi ki varsınız.
<laughs>
Anne sana da teşekkür ederim.
Annen zaten bu işin yüzde ellisi. Herkes de bayıldı. Ağzına sağlık. İleride görüşeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sevindim.
Teşekkür ederim. Görüşmek
Hadi kızım, hadi bakayım.
Tebrik ediyoruz Nehir'i. Bol şans diliyoruz büyük finalde kendisine. O Ses Türkiye yarı finalinde sırada Metehan, Ece, Elçin ve Beliz var.